Özlem. Canavar Özlem. Nasılsın, iyi misin? Özlem nasılsın? Merhaba. Memnun oldum efendim. Hep beraber fotoğraf alalım. Arkaya okul alalım Sayın Valim şöyle. Lan yanına gel bakayım Vali Bey'in yanına. Ha. Hakan. Buyurun başkanım. Şu onun yanında arazi vardı ya, Nurcan bu. Tamam tamam. Özlem helal olsun. Hayırdır inşallah. Hoş geldiniz.
Sayın Valim, hoş geldiniz. Sağ olun, siz değil misiniz?
Merhaba, hoş bulduk. Nasılsınız?
Birliğimizi, beraberliğimizi bozmak isteyenlere fırsat verme Allah'ım.
Dolayı Gemlikler olarak, Bursalılar olarak teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Ve Sanayi Ticaret Odası'na ve tüm aileye de bu alanda teşekkür ediyorum. Allah hepsinizden razı olsun diyorum. Rabbim eksikliğinizi göstermesin. Şimdi hep beraber kesiyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Buraya doğru, buraya doğru. Buradayız efendim. Teşekkür ederiz efendim. Evet, buraya doğru efendim.
Kaç öğrenci var?
Evet efendim, buraya doğru da alabilirim. Evet. Evet.
Teşekkürler.